Başladığı da belli oluyordu. Alttaki konteyner bayağı bir eğildi.
Oo!
Bu noktada Lamborghini'yi koruyan konteyner arabaların ağırlığı ve ısısı nedeniyle ezilmeye başlamıştı.
Bu son gördüğümden beri hiç aklımdan çıkmadı.
Ve son arabayı da bırakma vakti.
Evet!
Oh!
Düş! Düş!
Oh!
Oh, hayır!
Hayır, içerisi bin derece falan olmalı. Lamborghini muhtemelen şu anda eriyordur. Yangın söndürücüyü aldık. Nasılsa çok hızlı koşuyor. Dikkatli ol Blake.
Geliyorum.
Ne durumda?
Her şey yolunda. Bir şey yok. Evet! Nasılmış ha?
Eğer bir araba daha bıraksaydık bu konteyner yıkılırdı. on bin mermiyi durdurdun.
Kolaydı.
Sonra arabanın düşüşünü yavaşlattın.
Evet.
Ayrıca yanan on arabayı da savuşturdun. Dördüncü aşamaya geçme vakti.
Hadi treni görelim.
Ve süren şimdi başlıyor.
Gitmem gerekiyor.
Kolaylıklar dilerim.
Gidiyorum.
Neye koşuyor ki?